Abi ben 120 TL PC dizdim 700 FPS. Kardeşim hayırlı olsun ya. 10 liraya da abone olsan güzel olurdu ama 120 bin liraya dizdiğine göre azıcık da param vardır.
You want I can take Viper. Player one.
10 liraya abone olacak kadar.
Okay.
Okay.
Hello guys.
Oh, are you Turkish bro?
<laughs> Yes.
Yes, of course. I know bro.
Yes, of course.
Nice England bro.
I'm rotating.
Menukka.
Yeah. Ding ding ding. Var ya.
FPS yerlerde, chat, bilgisayar kökten yedi.
Cypher 1 HP.
Üveys, aleykümselam kanka, hoş geldin, sağ ol. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Şöyle bir şey var, ben bugün böyle bir 4-5 saat yayın yaparım diyordum. Ama bu bilgisayar düzelmedi.
One more side.
Nasıl yapacağız arkadaşlar şimdi? Leş atıyor. Bütün gün 60 FPS mi oynayayım ya, ne yapayım?
Canım lan.
Back. Last back side.
Cypher Ding. Sage heal maybe. Nice lan.
Nice nice. Ya bilgisayar sorun var ya, kasıyor değil mi? Format attım hala düzelmedi, çok saçma.
Reviews indir abi.
Yok oğlum, bu bilgisayara bir şey gerek yok da işte. Büyük ihtimal tozlandı bilgisayar ya.
Evet onu diyecektim abi. Tozunu al bir
Derin tozlandı kesin. Dün üflettim şeyle olmadı yani, bir şey çıkmadı ama demek ki hiç tozlandı.
Kart.
desem var.
One more lamp. Two lamp.
Geldim abi.
Vuramadım ya. Two side, two side, three side. Helal lan. Diğeri kuruyor. Helal lan Osman. FPS'e bak onun 130.
Last side and lamp.
İzle Mante.
Vurdun lan onu Osman. 8 mermi. Hadi oğlum. BBL Monster Baby. Eksi Aslan Maşadov artı Monster Baby.
Ay. Abo.
Yok yok, jaş aldım ya. Arkadaşlar dünden beri Logic mi Lego mu oynayacak soruları devam ediyordu. Bu sorular artık cevabını bugün alıyor. BBL Monster Baby oynuyor arkadaşlar.
Benim ekrana ne oldu ama.
İşte BBL Monster.
Buna ben bile güldüm abi, farkındasın değil mi?
<laughs> Uçacağım, kapat kapat.
Nice.
Tumor tumor. PC kosi.
Bu var.
Judge alam oynayam chat.
Büyük bir drone attım ya hızlı açılıyor.
Judge da kasmi. Mouse 1'e basayım ölü. Diğer Vandal alınca headshot atman lazım. Bilgisayar kasıyor, tutturamıyorsun. Ama judge alınca sadece mouse 1. Dan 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 dan. Ne dedim bir daha söyle Osman, duymadım.
Tek
Beni bekliyor olabilir bir.
Konuşuyordun.
yudumda kola içemeyenler de kendine erkeğim demesin.
Tek mi atıyorsun kolaya? Atma lan, midene zarar verirsin lan.
<laughs>
Aa.
<laughs>
Smoke atsana kafasına. Oh. <laughs>
Ya!
Lan maybe mid.
<laughs> Bro kill him, kill him, kill him. Don't knife him.
<laughs> What is the problem? What is the FPS problem, bro? Just tell me, BBL Monster Baby.
180 Hz'e alalım.
Daha çok kasıyor. 360 ya benimki.
Koş koş. Abi kaç. Reflex. I need heal, I need heal.
Ha. Bak yani. B long da vardı biri.
Abi trade al. Tamam peekleme.
Heal'ım var.
Ver oğlum.
Kadan atarım.
Heal.
One right side. Oh my god.
BBL Legolas with.
Are you BBL player?
<laughs> Yes bro. Are you BBL player?
Yeah bro.
Ulan Osman, şu yaşını doldurdun mu böyle bir profesyonel takıma gireceksin ya, harbiden bekliyorum o günleri. İki tane var. <laughs> Bekliyorum.
Tam duvar kırılıyor. O neymiş ya?
Aynen.
My god. Yatıyorum ben. Koş koş koş.
Ah be, ah nasıl çeviremedim.
İzle.
Onunu avradını.
Oy!
BBL Monster Baby. Bu ikili can yakıyor.
Anomali. Direkt iyi.
Dikmaz Kılıç Arslan, Melih Kalkan, Osman Kapış'taki alsana takım. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Birçoğunu yener bu takım he.
<laughs> Harbi.
Kadroya bak. Şakasız. Nereye bastık lan? Aa.
Short.
Hey hey. Anlam.
Nice lan biri.
Evet.
One more lamp.
Önce lambadaydı.
Tam yok moruk.
Nice.
Legolas. Helal beyler, nice nice nice. Mark ne Young Trent onu yazmadı değil mi?
Kör gelecek. Kör bekliyor.
Sağ net attım vardır diye.
Peekleyelim. Uç uç uç. Ultiyle uç.
Körüm. Uçayım lan.
Uçmadım mı bir Gelemiyorum ben.
What? What? Too long.
Var.
Ya 2 kill kaçtı chat. 2 kill kaçtı. Nereye attım?
Nereye kaçtın?
Kliplere konuk olduk. Osman yine YouTube'a konuk olduk kliplere ya. Ananı avradını ya. İki tane adamın arkasına attım ulti.
Lego Lego ulti diye boşa demiyorlar.
2 kill. PC kası. Bahane hazır. PC kası.
Aynen pislik gelsin. Someone can drop me Phantom.
Oh, nice England bro. Where are you from? You going high school?
Oh, I'm from Turkey, bro. I'm going English United Kingdom.
You going high school? Are you engineer bro?
No, no.
Engineer English?
<laughs> Bro, drop me, drop me.
I can drop you bro, okay.
Oh, thanks. Öleceksin şimdi. <clears throat> Adam bana zafer ultisi attı, ben peekleyemedim adama.
Sen öldün lan Osman.
<laughs> Peekleyemedim bile adama.
Lan.
I am here.
Yamuldum. <laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> Adam var ya, adamlar bizi orada sıkıştırdılar, fena
Bayağı Brimstone aldım.
Yaşatmadı.
öldürdüler.
Bizim birim vermez dedi ya. Seç every vibe bro, you know.
Aynen öyle. Gel heal.
Sonuncu Ukka'dan flash atmış lan o en son.
A'da bu ya. CT'de bak bak tipe bak.
Kesin mi? <laughs>
Abim belli sen bu AWP oynayamıyorsun. Ben oynayayım.
O AP var ya, anasını o AP'yi almasam şu an 20 kilim vardı biliyorsun değil mi?
5 VP guys, go 5 VP.
Şu an 20 kilim vardı.
Evet.
Allah kahretsin o AP'yi ya.
Go 5 guys.
Aldığımdan bir adam vuramıyorum oğlum. Top frag'tim lan. Gerçi top frag sen hak ediyorsun kanka o clutchlardan sonra kusura bakma da yani. Neyse sen bir hamam peekleyeyim ya.
Kripto sen peekle, vuramayınca ben peekleyeceğim, tamam mı?
Sen bana beddua mı ettin ya?
<laughs>
Orada dedim ya hamamı sal bana.
Geç şuraya.
Evet.
Orada bir şeyler yaşandı.
What? I'm dead.
Helal lan. How you dead bro? How you dead?
Oğlum çok yakına gelmiş lan söylesene.
Lan dash attım bir de kafasındaydı.
Ya senin kafanı.
Ah be.
Abo abo abo.
Dedim ki Phoenix oraya ulti atmıştır. Lonka ulti bastı ya. Ama oraya basmamış. Neyse biraz tadı çıksın ya. Böyle çok easy olunca sarmıyor.
Alayım bir asıl klasik alayım ya.
Sen misin?
Zenginsin.
Oğlum senden Deli Pop var. Deli
Yok o
Bu deli pop, bu
Pop daha zengin
değil.
deli pop.
iş oğlum.
Aa, bu deli pop, bu deli pop. Aa.
<laughs> Oğlum bu çok çivi gibi ses çıkarıyor ya.
<laughs>
Leş.
Evet iğrenç.
Al klasik attım.
Sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Sana en iyisi ben diyeyim de YP'den altında.
Ya şapşal geyik.
Sana demedim ama ya.
Ya. <laughs> Üzdün beni kadın.
<laughs>
Sen de istemiyor abi.
Solda izle.
Ya yok yok yok, şaka şaka. Lan çık bloklama.
Kafayı yiyeceğim.
Oğlum ne oluyor?
Kim abi, ne oluyor orada?
Oğlum neler yaşandı lan? Phoenix on TP.
Şerif var abi şurada. Oh!
Nasıl refleksler?
Bir cene var. Long'da.
Cypher, you can heal me?
<laughs>
Bana işte Cypress lan.
Sen adamı hilleyebiliyorsun ha abi. Bomba atıyorsun adama, hilleniyor.
Tek.
Neydim var ha?
Tek.
I am nice.
Nasıl cross lan?
O adam A döndü bu arada.
O çocuk beynini kullandı, Uka geldi bu arada.
Bak bir şey diyeceğim, o adam A'da ya. Ne diyorsun bu işe?
O kadar da kullanmamıştır bu arada.
Bak. Onunu avradını ne diyorsun ya sen Lego?
Gördün mü?
Bu çocuk niye operatör oynuyor kaç eldir he? <laughs> Solo oynayayım mı lan bu el?
Kafana göre ya. Sağda.
Neydim var, çıkartırım onu.
Sola baitliyor.
Dur dur, çıkartırım onu.
Sağa atacağım.
Gitmeyin Nate he. Bekleyebilir orada. Oğlum silahı görmüyorum lan. Oğlum bu sol el ne leş bir şey lan öyle.
Evet, ben öyle oynuyordum abi.
Yemin et.
Çok.
Al bakayım sola bu el. Ha ben alabiliyormuşum seni sola da.
Abi ne yapıyor adam, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Oy.
Oo.
Oy. Oy.
Oy.
Ah be.
Hadi be.
Oğlum ben kill alamıyorum. <laughs> Kafayı.
Bir heyecanlandırdı.
Enti ama çok pis vurdun ha.
<laughs> Ona da vursaydım ben de heyecanlanırdım.
Ona vursan burada
<laughs>
Hype'ladı bir anda Lego beni.
ne işin var lan?
Ona vursa zaten bir anda BBL Sage.
<laughs>
<laughs> Öyle çok kötü oluyor ya.
Canlasana abi.
Atayım mı?
At. Ay. <laughs> Aldın o spekreyi, vurdun hep.
Osman görüşürüz.
TP TP.
TP giriyorum, hazır mısın Osman? Yaklaş.
Yaklaştım.
TP'nin önünü smoke'la girsin.
Ya solunda.
Ya şu gelişe bir bak ya.
Aa. Ya.
<laughs> Koşarak.
78 vurdu.
Ne? One green mob three. There is three. Come.
Flash.
And Can you hear me? Girdin abi, arkasına geldi.
Backside, backside.
Kaçın. Ne güzel.
Neyse karşıdayız, benden kötü ya. İç ötü tutturamadı, ben bir tane attım.
Aynen gördüm.
O ne oldu?
Ne oluyor ama?
What is this ulti?
Girersek kaldırırım.
Belki 50 sınav falandır lan.
Korkmayın lan.
Kaldır baitleyelim. Bek.
Eyvah öldüm.
Ben yanındayım.
Kaç.
Smoke atmayın, FPS düşüyor.
Sen çıktığında ben çıkacağım. Kapalı kal, sen çıktığında ben çıkacağım.
Gelemiyor.
FPS düşüyor. Backside.
Sen daha ah lan. İyi iyi bekledim. Yarısını alırım. Aldım.
Helal. Oğlum çok skill kullanmayın da bilgisayar kasıyor.
Girin güzel bir şey attı ha. Can lazım.
Lan.
Can lazım.
Attım.
Yine mal gibi öldük. Helal. Bu ne oğlum, 5 A'lar lan.
Aa!
Nice.
Sağlık.
GG.
Site değil lan be.
Güzel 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 güzel. Aa, SRB can var.
Ha karşıdaki şeymiş. Türkler miymiş? Ha bizdeki he geçen tamam.